Kıymetli Hayder ailesi, Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak battaniye kampanyası kapsamında bağışlamış bulunduğunuz battaniyelerin büyük bir kısmını şu an Suriye İdlib kırsalındaki sizlerin destekleriyle kurmuş bulunduğumuz yetim okulunun bahçesinde yavrularımızın ailelerine elhamdülillah takdim ediyoruz.
Selamünaleyküm. Maşallah. Elhamdülillah. Ee, şu anda Hoca Ahmet Yesevi Derneği'nin Suriye İdlib'deki yetim okulundayız. Bu yetim okulumuz yüz elli öğrenciyle başlamıştı malumunuz sizlerin desteğiyle. Ee, şu anda da sonradan eklenen bir sınıfımızdayız. Ee, öğrenci sayımız malumunuz sizlere de duyurduğumuz üzere iki yüze yaklaştı. Ee, elhamdülillah inşallah niyetimiz odur ki hem bu kardeşlerimiz eğitimleri devam ederken bu sınıfları sayısını, öğrenci sayılarımızı arttırmak, yeni yeni okullar açmak. Çünkü bu okullarda sadece ve sadece yetim kardeşlerimiz, yetim yavrularımız okul okuyor. Şu anda da sınav haftasındayız. Rabbim zihin açıklığı versin diyorum kardeşlerimize. İnşallah burada okuyup hem ilmi hem fenni eğitimlerini alarak hem ümmete hem de Suriye'ye hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Ma'asselame.
Siz inşallah hep gülün. Hep gülün. Hep gülün. Maşallah.